كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu iş yaparsan bütün Allah düşmanları sana saldıracak mı? Saldıracak. Elhamdülillah diyeceksin. Elhamdülillah. Allah'ın düşmanları bana düşman. Hiçbir amelime güvenmiyorum ama Allah'ın düşmanlarına düşmanlığım var. Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Amin. Bak bak söze bak ya. Hiçbir amelime güvenmiyorum. Ben de öyleyim. Hiçbir amelime güvenmiyorum. Hep bozuk zaten. Hep yarım yamalak. Ama Allah'ın düşmanlarına düşmanım var. Elhamdülillah diyorum. Onlar beni sevmez. Ben onları sevmem. Çünkü onlar Allah düşmanı. Biz bugün Allah dedikçe bize saldırıyorlar. Biz bugün İslam dedikçe bize saldırıyorlar. Biz şeriat dedikçe bize saldırıyorlar. Daha iki gün önce gördünüz. Yine Twitter'da, Halk T V'de, Oda T V'de, bütün sol cenahta, sol gazete, Sözcü, Cumhuriyet hepsi bana saydırdı. Elhamdülillah. Hepsine çok teşekkür ederim. Cumhuriyetçiyim, Sözcücüyüm, <laughs> Ulusalcım, Halk T V'cim. Çok sağ olun. Niye? Elhamdülillah. Onlar bana saldırıyorsa biliyorum ki o Hüseyin doğru yoldasın. Onlar beni överse Hüseyin bir tövbe et. Hemen bir tövbe et. Çünkü onlar İslam düşmanı. Onlar İslam düşmanı kardeşler. Ben açık konuşuyorum. Onlar şeriat istemiyorlar. Onlar İslam istemiyorlar. Ben açık konuşuyorum. Bunu da haber yapacaklar kesin. Umurumda değil. Problem değil. Artık alıştım. Haber yapmazlarsa kendimden şüphe ediyorum bu sefer. Şimdi onlar beni haber yapmazsa Hüseyin gene ne halt dedin de seni haber yapmadılar. Arkadaşlar iki gün önce yine Twitter'da T T olduk elhamdülillah. Çoğunuz görmüşsünüzdür. Instagram'da falan saydıran saydırana nokta com, söven sövene nokta com. Şimdi böyle şeylerde e, bazıları öyle bir çaba içine giriyor ki arkadaşlar. Bu işte huri meselesinde olsun, diğer başka mevzularda olsun. Mesela böyle e, ön plana çıkınca hani bütün İslam düşmanları bana saldırmaya başlayınca bazı profiller ortaya çıkıyor. Instagram'da hemen birileri profil açıyor. Kız profili. Bana yazıyorlar. Hocam, aşkım, çok tatlısın, süpersin, sana bayılıyorum. Geçen gün bir tanesi, işte bu en son dün mü oldu? Dün dün. Bir tane kapalı türban fake hesap açmış. Ben de salam yedim sanki. Tövbe estağfurullah. Hani yemiyorum, boşuna uğraşmasınlar diyorsun. Hani ona ayıracakları <laughs> vakti başka bir şey ayırsınlar. Fake hesap açıyorlar, beni yemliyorlar. Hocam çok tatlısın, korkma arkandayım, yerim seni, öperim seni. Oh oh hocam. Sohbetlerine bayılıyorum aşığım. Ya geç bu işleri. Sahtesin biliyorum. Aklı ne yapacak arkadaş?
Hüseyin cevap verirse ulan sapık abaza, vay şerefsiz, karıya kıza yazıyor, vay namussuz vay. Bunlar hep böyle işte, hacı hoca böyle. Lan bırak bu işleri ya. Ya yemezler koçum. Biz ne öyle fake hesaplar paketledik gönderdik, haberin olsun. Ya onlara diyorum ya, bu sahte işlere gireceklerine kardeşim. Allah için bir iş yapmaya çalışsınlar. Yemezler yani. Yan hesaplardan bana saydıranlara. Bakın arkadaşlar, iyi dinleyin burayı. Bak. Dün bana gelen bir mesaj okuyorum. Hani diyoruz ya, bu yolda olursanız nelerle uğraşıyorsunuz? Bak şimdi iyi dinle Adem. Sen de iyi dinle. Hepinize söylüyorum. Dinliyor musunuz lan? He. Diyor ki senin evinin adresini buldum. Bağırsaklarını değişeceğim. Kanını içeceğim. Gözlerini haşlayıp yiyeceğim. Kafatasından kendime kadeh yapacağım. Hayda. Ben iki gündür uyuyamıyorum şimdi korkudan. Ne yapacağız arkadaşlar? Duyuyor musun arkadaşlar? Yani şimdi böyle adamlarla uğraşıyoruz. Ya bu böyle çok geliyor. Özellikle bu sosyal medyada neydi o? Beyaz Kurt muydu? Neydi o? Beyaz Kurt muydu? O bir tane YouTuber var. O da Kibar Feyzo. Bana şey yapmış, video yapmış. Aklı sıra işte neyse bana saydırıyor. Onun o videosundan sonra da çok hesaplardan şey gelmeye başladı. Onun da videonu atıyorlar. Hani bunlar da sol cenaha teşvik veriyor. Hani Hüseyin aha bu hedef bu. Hedef gösteriyor akılları sıra. Yani hedef gösterip beni tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Ne olacak? Beni tuzağa çekecekler, beni öldürecekler akılları sıra. Ne diyor? Bağırsaklarını değişeceğim. Ne fantazisi varmış lan bu manyağın. Kanını içeceğim, gözlerini haşlayacağım. Oğlum yahnim daha iyi olur benim aslında. Yani şuradan butlardan biraz böyle büftek müftek çıkar mı? Yok lan bir şey de yok bende. Neyse. Kafatasından kendime kadeh yapacağım. Değişik değişik fanteziler var bunların ya. Şimdi arkadaşlar. Biz buna ne dedik biliyor musunuz? Delikanlıysan gel dedik. Bütün mesajları geri sildi. Ya bunların erkekliği bu kadar. Anladın mı? Bunların erkekliği bu kadar. Yani bunlar anca eser güller, atar tutar falanlar. Geçen zaten bir tanesi yazmıştı. Benim kafamı kesip Ayasofya'da sallandıracakmış. Adamlar da ne fantezi ulan, kafamı kesen kesene. Ulan hani IŞİD'çiler kesiyordu kafa. Bütün solcular beni kesmeye çalışıyor. Ne ayak bunlar ya? Hani siz çağdaştınız, medeniydiniz, bilmem neydiniz, falandınız, filandınız, Inter Milan'dınız. Biz bunların ne mal olduğunu zaten biliyoruz. Biz bunların hepsini açıklıyoruz kardeşim. Kimin ne mal olduğunu biz açık açık konuşuyoruz. Kimseden korkumuz yok. Bir daha söylüyorum. Bu işi yapacaksanız Allah rızası için yapın. He, gelelim siyaset mevzusuna. Arkadaşlar ben açık açık siyaset konuşmuyorum. Ben elhamdülillah bir Müslüman olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir Müslüman olarak ben bu ülkeyi, bu vatanı, bu toprağı, bu ezanı, bu bayrağı savunmak zorunda mıyım kardeşim? Zorundayım. Birileri kalkıp Biz Apo'yu serbest bırakacağız. Selahattin'i serbest bırakacağız. Beni alakadar etmez. Hiç umurumda değil. Darılan yatağın her sesin baştan söylüyorum. Hiç alakadar etmez. Biz bunları serbest bırakacağız. L G B T serbest olacak. Yani ipneler, toplar sokaklarda gezmeye başlayacak. Şimdi ben diyorum ki kardeşler, biz partici isimci değiliz. Birileri gider, birileri gelir. Elhamdülillah. Biz ne diyoruz arkadaşlar? Müslüman kimse, kimin İslam'a hizmeti varsa Müslüman ona bakması lazım. Bak onu söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Müslümanın oy verirken bakış açısı şu olacak. İslam'a zararı nedir? İslam'a yararı nedir? Ekonomi kötü. Piyasalar çok kötü. Dolar çok kötü. Onu söylüyorum bak. Tamam eyvallah. Allah biliyor. Bugün bir kardeşle bayağı konuştuk. Hatta Erdoğan'a da biraz saydırdım orada. Yapacak bir şey yok. Hakkı konuşuyorum ben. Erdoğan'ın bir sürü yanlışı var. Ekonomi milletin anası ağlamış. Hiçbir çare yok. Hadi söylüyorum. A K P'nin hocası söylüyorum. Ne A K P'si lan? A K P gitse başkasına oy veririz. Bizim için önemli olan İslam'a hizmet. Bir de elli defa söyledim yine söylüyorum. Muhammed Efendi Hazretlerimiz Kuddise sirruhu ne dedi? Sen başımızda ol yeter dedi. O yüzden ses çıkarmıyoruz. Ha gelelim mevzuya. O dalaksız ciğersizlere söylüyorum ki boşuna bana klavye delikanlı yapmayın. Klavyenin başına geçiyorlar böyle burayı böyle bordo klavyeyle tak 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 Hüseyin senin anan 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 anan. Oğlum diyorum adres ver. Ben geleyim. Onu da vermiyorlar. Vermiyorlar yani. Verseler zaten neyse söylemiyorum orayı. Ondan sonra Hüseyin ulan bunlar böyle bunlar falan filan. Geçin bu işleri be kardeşim ya. Sokak jargonuyla konuşma. Git. Sanki kendisi akşama kadar tasavvuf konuşuyor. Sahtekar. Öyle çok var ya. Ya diyor bunun sohbetten ekmek. Çok böyle sokak ağzıyla konuşuyor. Sen ne ağzıyla konuşuyorsun? İngiltere kraliyet ailesi misin sen? Nesin? Benden çok küfür eder millete. Ama bana gelince Hüseyin çok terbiyesiz. Ya geç bu işleri be. Geç. Rabbim Celle Celaluhu bizi şöyle İslam noksanlarından muhafaza eylesin. Amin. Amin. Allah Allah. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Yine suçlu bizi. Ben Allah için konuşuyorum be kardeşim be. Kimse umurumda değil. A'sı, B'si, C'si yok. İslam'a saldıranın karşısındayım arkadaşım. Kim olursa olsun. Bak kim olursa olsun diyorum. A parti, B parti, C parti, A falan, A filan. X kişi, partiyi de geç. X kişi falan kişi sanatçıymış, topçuymuş, topmuş, yumuşakmış. Bana ne kardeşim? Kim olursa olsun. Bugün İslam'a saldıranın karşısındayım ben. Sanatçılara da zamanında söyleyeceğimi söyledik. Sezen Aksu'suna, osuna busuna hepsine söyledim ben. Kimseden korkum yok Allah için. Ne korkacağım be? Adam açık açık Allah'a küfür edecek, Kur'an'a küfür edecek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret edecek, Hüseyin Efendi susacak. Yok öyle bir şey. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır.
Ya elinle, ya dilinle, ya kalbinle buğz edeceksin. Ama diyor kalbinle buğz etmek imanın en küçük alametidir yani. Hadis-i şerif. En küçüğü de ben kusura bakmasınlar ya. Siz de bir zahmet beyefendiler, hanımefendiler, ekran başındaki hanımlar, beyler. Biri İslam'a saldırıyorsa sesiniz çıksın. Çünkü onlar bakıyorlar, bunlar zayıf, bunların gücü yok. Müslümanlar klavye başına değil. Onların elinde klavye, bizim elimizde tesbih. Biz böyleyiz, onlar böyle. Bizi az zannediyorlar. Hayır, biz aslında çokuz. Ama sosyal medyada yokuz. Arkadaşlar, sosyal medyada aktif olmamız lazım. Ben niye yırtınıyorum bütün mecralarda? YouTube'da, Facebook'ta, Twitter'da, TikTok'ta, Instagram'da. Niye kendim parçalıyorum? E, gavurlar dolmuş her tarafa. E biz de diyoruz kardeşim onların dolduğu yerde bizim de olmamız lazım. Onlar Müslümanlara saydırdığı zaman bizim de onlara cevap vermemiz lazım. Bir haftadır bütün sol kesim bana saydırıyor. Arkamda bir tane hocam hoca çıkıyor mu? Yok, kimse yok. Tek Hüseyin tek. Sağ olsun bir kardeşlerim var, Allah razı olsun yani. Hüseyin bu cemaatte, bu cemiyette, bu Türkiye'de tek başına. Haberiniz olsun. Arkamda kimse yok benim. Kimse. Bir kardeşlerim var, Allah razı olsun. Onun haricinde tekim arkadaşlar. Ama elhamdülillah alayına yeterim. Onların hepsi ben tek. Elhamdülillah. Onlardan korkan onlar gibi olsun. Yani bu şeyler için geçerli, toplar için geçerli. Yani onlar ayrı. <laughs> Onlar ayrı. Onlar için konuşmuyoruz. Yani. Şimdi ya, o olmaz yani onu söylesek. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbel alemin. Neyse.